Ankilozan spondilit hastalar öneriniz nedir? Ankilozan spondilit aslında fizik tedavi uzmanlığının bir konusudur. Ee, omurgamızda yavaş yavaş fleksiyon dediğimiz öne doğru eğilmeler ortaya çıkar. Burada bir bakıma alerjik bir bünyeyle ilişkilidir. Bir romatizmal aşırı reaksiyonla ilişkilidir bu. Ee, biz bunlara romatoid artritler içerisinde görürüz. Bunun en doğru tedavilerini e, bizim fizik tedavi uzmanlarımız veya romatologlar yapacaktır ve size önerisi yüzme olacaktır. Mutlaka yüzmenizi ben de öneriyorum. Diğer tıbbi tedavisini onlar yapması lazım. Bazen hastalar gelir. Benim hastalarım biraz yaşlıcadır. Çünkü e, belki de dünyada bile çok az ve belki de yoktur. Türkiye'de zaten yok. Hem kalp damar uzmanı hem de gerontoloji profesörü olan bir ben varım. Yani yaşlı uzmanı olarak da çalışıyorum. Şimdi genelde yaşlı hastalar bize gelir. Çünkü yaşlının tedavisi farklıdır. Damarları farklıdır, ameliyatı farklıdır, kalp ameliyatı farklı, her şeyi farklıdır. E yaşlı hastamızda da birçok hastalık var ve o her hastalığı bana soruyor. Diz hastalığını soruyor, işte ankilozan spondilit soruyor, işte akciğerinde kist var onu soruyor, hepsini soruyor. Şimdi diyorum ki ben, ben bunları anlıyorum ama sayın hocam, şimdi biz böyle uzakta bir köyde değiliz. Yani burada bir sürü doktor var, İstanbul burası. Ve doğrusu ve etik olan bu konuda onlara gitmeniz. Ha, gerekliyse doktordan randevuyu ben alıyorum ve yazıyorum. Hocam şu hastamızla şöyle ilgilenin falan diye. O nedenle eğer biz başa baş kalsak ben tedavi ederim ama benim konum değil. Konunun uzmanları var. Onların tedavi etmesi hem etik hem de hukuken daha doğru olur. Ama acil bir durumda her doktor her tedavi yapar. Onu da unutmayın. Mesela yolculuk yapıyorsunuz diyelim. Bilmem bir dağdan geçiyorsunuz ve bir travma atlattınız. Ee, orada hastaneye gideceksiniz ve hastanedeki doktorlar, cerrahlar e, doğum dahil, sezeryan dahil her şeyi yapabilirler. Türk doktorları inanılmaz iyidir arkadaşlar. Bazı medyada haberler çıkar, işte şu hasta estetikten şöyle oldu falan, öldü öldü ama bunlar çok nadir işler, biraz da abartılır. Ve onların altyapısını bilmek lazım. Yani ne sıkıntısı vardı. Bazı hastaların genetik sıkıntısı da olur. Mesela onu doktor bilemeyebilir, hasta da söylemezse. Çünkü genetik araştırma yapılmaz hastalara. Ee, ne olur? Mesela anestezi verdiğin zaman aşırı reaksiyon gösterir. Bazen kalbi bozulabilir. Şimdi bu durumlarda işte medya bunu biraz abartır. İşte estetikten şu hastanede şu ameliyat oldu. Onu duyan halk da işte ben oraya babamı götürmüştüm, şu oldu bu oldu der. Bunları şunun için söyledim. Türk doktorları dünyanın en iyi doktorlarıdır. Bu net. Ben Amerika'da asistanlığımı yaptım. Avrupa'da birçok e, tedavilere, ameliyatlara ve seminerlere katıldım. Hem sunucu olarak katıldım, yani bilimsel makale veren, hem de e, eğitim gören olarak da katıldım ve gözlem yapıyorum sonuçta. E, Türk cerrahları gibi, Türk doktorları gibi doktorlar çok nadir bulunur. O nedenle e, nerede olursanız olun Türk doktorlarına güvenmenizi öneriyorum. O gazete haberlerini her zaman çok fazla dikkate almayın.
Çünkü onların e, bilimsel taraftan soruşturulması gerekir. Tabii ki ölen bir hasta olduğu için e, bu göz ardı edilmez. Çok önemli bir durumdur. İncelenir ama bunun kararını bilimsel bir heyet verir. Yani onu o hastaneye herhangi bir şekilde sinirlenen biri veremez. O nedenle o haberleri biraz dikkat çekilmek için gazeteler yapar ama çok da doğru olmazlar.